Ama önce Ümran Hanım ve Harun Bey.
Ümran biraz rahatsız.
Evet ya.
Geçmiş olsun.
Bak ses gitmiş.
Size de afiyet.
Tam hastalık zamanı.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Ya tam Ümran Hanım en, filmin en heyecanlı yerinde hastalanıyorsunuz yani.
Vallahi evet, bu hafta çok güzel hayallerim vardı benim aslında.
Evet. Harun Bey size evlilik teklifi hazırladı.
Yani evet, evet.
Haftaya pazartesi ekip kınayı hazırladı size.
Evet evet.
Öyleymiş, evet. Doğru.
Ee, nişanı hazırladık. Düğünü hazırladık. Böyle siz hasta...
Kısmet iyileşince artık olsun. Bence iyileşince olsun ama
Ay benim arkam hep öksürüyor. Ben kaçtım.
ama benden tamam ama çocuklardan bir güven olay, olayı, <laughs> güven onayını almamız lazım.
Ben söyledim Harun Bey gitsin çocuklardan istesin Ümran'ı dedim ama.
Evet, güven o, o çok önemli bak.
Nasıl olacak? Konuşmadınız mı? Bir şey gelişti mi? Hala aynı fikirdeler mi?
Ki evet, aynı fikirdeler.
Yani talebimi ilettim ama nedir bilmiyorum.
Nasıl kendini affettireceksin, nasıl onların gönlünü kazanacaksın bilmiyorum.
E, tabii ki şimdi en başta söylemem gereken bir şey e, çocukların ilişkimize ve evliliğimize, ki zaten evlilik yolunda ilerliyoruz, karşı çıkmalarını yargılamıyorum zaten.
Evet.
Çünkü onlar seni korumaya çalışıyorlar.
Doğru.
Senin bir de hata yapmanı istemiyorlar.
Doğru. Ben değil, sen, sen hata yapma.
Üzülmeni istemiyorlar. Ama onlar şu anda beni hata olarak gördükleri için ondan bahsediyorum.
Tabii sen hatalı görüyor. Doğru.
Ki ben de zaten artık yani bazı şeyleri yaşamış, görmüş ve o hataların sorumluluklarıyla yaşamayı öğrenmiş olarak biriyim ben.
Aslında iknayı Ümran yapması gerekmiyor mu? Ümran istiyor sonuçta. İstemiyor değil. Senin kendin konuşman gerekmiyor mu kızlarla? Bir şans daha vereceğim.
Ben konuşuyorum ama e, ikna olmuyorlar.
Şimdi Harun ne derse desin kabul eder mi?
Onlar bir...
İnanmazlar ki yani. İnanırlar mı? Niye inansınlar?
Ama onlara karşı da kendimi ifade etmem gerekiyor.
Ama şimdi bir şey yaşamışsınız ya, o güven kırıldıysa buyurun.
Daha önceden Harun Bey'i tanıdıkları için Ümran Hanım öyle diyor. Yani daha önce Harun Bey'le kızların yaşanmışlığı var ya, zaten bir samimiyet var.
Evet.
Onun için yardım istedi Harun Bey'den
Evet, doğru. Doğru.
Evet. Bir de kendi ikna etmesini istiyorum ben.
bence.
Kendi konuşmasını istiyorum.
Aynen.
Yani herkesten dinlemelerindense beni benden dinlemelerini istiyorum ki belki bir şeyler olabilir.
Tam bunu, e, o,
Ki zaten ben zaten ne senin ne kızların ilk etapta bir anda bana, bana güvenip sarıp sarmalamasını beklemiyorum.
o da doğru. Bir anda güvenemeyiz zaten hemen.
Zaten bu bir, bir yol, bir süreç. Zaten bunu, bunun adını da koymak istiyorum
O zaman
Hayatım uzadıkça hasta oluyor kadın.
artık zaten ben. Evet, bunun adını da koymak istiyorum artık zaten.
Aa, hasretlik canıma yetti.
o zaman
Ümran uzadı.
Vallahi olabilir de yani.
kızları bağlayalım hemen telefona. Arkadaşlar kızları bağlayalım, kızlarla konuşalım.
Olabilir.
Kızlar bakın, annenizle Harun Bey tekrar evlenmek istiyor. on beş yıl evli kaldılar. Sonra üç yıl bir ayrılık süreci oldu.
Ve şimdi tekrar evlenmek istiyorlar ki biz bunları görüyoruz değil mi? Yani evlenmesinler olmaz diyen sayısı çok az. Öyle değil mi? Yani evlensin diyenler bir el kaldırsın bakayım, evlensin diyenler.
Hadi baldızlar, hadi baldızlar.
Evlenmesin diyenler el kaldırsın. Yani hemen hemen herkes evlensin diyor.
Evet.
Sadece Harun Bey'in bazı hayranları var, onlar
Bak, evet.
Evet, evet.
evlenmesin diyor.
E zaten istiyor da yani.
Evlenelim ya.
Evet, ha, zaten istiyor.
Evet. Yani biz mutluyduk.
Dolayısıyla kızları bağlayalım, yarın da buraya getirelim kızları.
Önceden biz mutluyduk.
Kızları bir istesin. İsteyelim kızlardan annelerini tekrar. Sizi kimden isteyeceğiz tekrar istersek? Kızlardan mı yoksa büyükler var mı?
Yani bir kızlar var şu anda.
<laughs> Kızlar var. Evet.
Şu anneyi alıp gelelim mi sana?
Şimdi ben isteyecek olsaydı anne baba vardı.
Kızlar var.
<laughs>
Hani <laughs>
Kızlar da artık e, şimdi yani büyük olmayınca çocuklar mı karar veriyor annesinin evlenip evlenmeyeceğine? Var mı öyle bir şey?
yok, onların onayını aldıktan sonra beni benden istesin ya.
Ama artık
Yoksa anne
Başka kimse yok
onlar anne oluyor bir yer.
Ama
çünkü.
Büyüye ne soracak
usulen bir usulen bir
Kimse yok.
artık?
durum vardır ya
Evlat.
Onların onayını aldıktan sonra biri benden
Uğur Bey.
anne evlenmeye karar verdiğinde çocuklara bir şey sormaz mı?
istesin. Kimse yok ki başka.
Yoksa sorar mı?
Ama usulen
Ben evlenmeyi düşünüyorum. Çocuklar ne diyorsunuz?
Ya Uğur
Bir şey
ama usulen
Bey,
söyleyebilir miyim?
adet yerini bulsun diye yapılır.
Buyurun.
Efendim yani
ufak bir çocuk değil, yani ufak değil ki. Ümran Hanımlar da çok ufak yaşta değiller. Artık yaşını başına almış, bir yaşantıları olmuş. E, kaç sene birlikte olmuşlar. Artık birbirlerini tanımışlar. E, kızları da tanımıştır e, Harun Bey'in nasıl bir insan olduğunu. E, şimdi de aynı şekilde ufak bir yanlış hatadan dolayı tekrar birleşiyor. Bir, çünkü bitmemiş bir sevgi olduğu için birleşiyorlar. Bunun yani ne- nesi sorgulanacak?
Sorgulama değil de sorgulama değil de hani usulen adet yerini bulsun diye bazı şeyler yapılır ya, hani bu da eksik
Ya şimdi o... Pardon. Pardon, buyurun.
Sonuçta aileler yani bir araya gelecekler.
kalmasın deriz ya. Ama olsun, her şey şeydir yani.
Ya o dönemde bana çok yardımcı oldular yani benim o <coughs> şeyde, yani üzgün zamanımda.
Buyurun.
O desteklerini de çok gördüm. Şimdi onların da bir yani keyif, gönlü olsun istiyorum.
yani tekrar evlenirken yetişkin çocuğumun fikrini sorarım ya da sormam diye Sana Değer resmi sayfasına bir anket yapalım o zaman. İzleyicilerimiz ne diyor acaba?
Sormak gerekiyor.
Ama on sekiz yaş üstü çocuklar diyorum. Büyük yani bir yetişkin çocuklar. Sorulur mu? Sorun fikir...
Sorulur tabii. Sorulmadan olur mu? Herkes kendi başının sultanı mı?
Bence sorulması gerekir.
O evlatlara kim?
Bence de sorulması gerekir.
Olmaz öyle şey. Bak mesela evleneceği zaman ikisi tamam evlensinler, bir şey değil. Ama çocukları varsa muhakkak çocuklarına akıl danışıp onlardan bir şeyler öğrenmeleri lazım. Acaba istiyorlar mı, istemiyorlar mı? Evlilik taraftarı mı değil mi diye. Ama Nur Hanım ne yapacağım, Ümran Hanım ne yapacağım bu saatten sonra evliliği ya? Ne yapacaksın? E senin Otur evinde aşağıya.
Esas bu, bu saatte lazım ya. Bak hastayım. Kim bakacak bana evde? Ha, kim bakacak? Kim bir çorba pişirecek?
Evinde kendi kendine bak.
Kim yapacak?
Herkes kendi kendine bakıyor.
Kim yapacak? Çocuklar herkes işinde çalışıyor.
Hayır, bunu söyleyen de evinde kocası olan biri söylüyor.
Allah Allah ya.
Hayır, yalnız olsa anlayacağım.
Vallahi ya.
Bugün
Kocası var anlamıyor
Aşk
çorbanı yapayım mı?
yalnız olandan.
olsun sen. Bak bugün gelecek şimdi. İzin ver, çorbamı yapacak, bana portakal suları, bilmem meyve suları hazırlayacak. Beni iyileştirecek. Ki yapar ya, elinden de geliyor biliyorum. Daha önceden de beni çok iyileştirdi.
Hayır, evinizde eşiniz var ya, konuşuyorsunuz.
Allah Allah ya.
Bekar biri söylesin bari bunu.
E ne olur bekar yaşasa?
Ya sen yaşadın mı da millete bekar ol diyorsun?
Yaşayamaz.
Ay Songül Hanım illa koca mı? Nedir bu ya?
Kocayla ne ilgisi var?
Aa.
Hayat paylaştıkça güzel ya. Öyle bir kahve içiyorsun, iki kelime edecek insan yok. İnsanlar yalnızlaşıyor böyle giderse.
Ümran Hanım,
Hep öyle değil mi?
Evet, buyurun.
Hep yalnızlaşıyoruz yani.
Ümran Hanım,
Olur mu öyle
Ne dedi
Ümran Hanım bir
şey?
Semra? Ha.
Bu
Ya bizim
bakar mısın?
saatten sonra dost, arkadaş gerekiyor insana.
Ha.
Ümran Hanım bir saniye.
Hayat paylaşacak bir insan yani.
evet. Zaten bizimki de nikah bahane, amaç hayat, hayat pahalı.
Bak şimdi Ümran Hanım hasta, yatacak, uyuyacak, ilacını almayı unutacak uyurken. Sabah kahvaltı hazırlayan yok, çorba yok,
Tabii bunları kim
Ya oluyor. O, onun
evin işleri duruyor.
takip edecek?
için de aynı şey geçerli. Benim için de aynı.
Kedi orada ağlıyor mamamı ver diye, kedi ağlıyor.
Yani olur mu öyle şey ya? Yani o da çok iyi bakar ha vallahi daha önceden.
Onu iyi adamlar yapar.
Zık kadar iyileştiriyordu beni, hemen böyle ayağa kaldırıyordu.
Herkes iyi adam değil.
Şimdikine gidecek aynısını
Onu iyi adamlar yapar. Hasta olup gidip kalkıp çorbasını yapanlar da var.
Kızlar, şimdi ya annenizin Harun Bey'le evlenmesine izin vereceksiniz ya da annenizin yanına gelip ona siz bakacaksınız hastayken.
bence
Ve kediye siz bakacaksınız.
Ay evli hepsi.
Vallahi ben
Kediye ıslak mamayı kim verecek şimdi?
bence bunu
ya şimdi şimdi
Bu kadına çorbayı kim yapacak?
söylediği zaman evlenirler.
şimdi Uğur Bey müsaadeyi almışım zaten, çocuklara bırakmam. O işi ben yaparım.
Sen mi yaparsın? Nasıl?
Yani şu müsaadeyi almışım zaten. Bu e, ama bu Ümran Hanım'dan müsaadeyi almışım.
E kızlar izin vermiyor diyorsunuz. Ha, Ümran Hanım'dan müsaadeyi alınca... Ha sen diyorsun ki hastayken ben gideyim bakayım yarın, öyle mi?
Aynen, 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 aynen.
Ha, gelebilir mi yarın size bakmaya?
Tabii bakayım.
Öyle mi?
Evet.
Bak, aa.
Hastayım çünkü.
E o zaman ya bir nikah eksik, evlensinler o zaman, olsun bu iş yani, yapacak bir şey yok.
Hastayım çünkü.
Tülay.
Ben bitiremedim daha.
Ha, bitmedi mi ha?
Ümran Hanım, siz artık yaşınızı başınıza almışsınız. Ne işiniz var evlilikle? Kızlarınız izin vermiyorsa
Az önce cevap verdim ama.
Hayda, şimdi aynı şeyi sana mı izah edeceğim ya?
oturun evde torun bakın, torun.
Dur ben anlatayım. Dur, dur, dur ben
Torunlarınıza bakın. Ne
Sen
anlatayım.
işiniz var evlilikle?
anlat hadi, ben boğazım ağrıyor zaten.
Ayrıca evlenince kendinize bakıcı mı arıyorsunuz ki bana bir çorba yapsın diyorsunuz?
Ya ne alakası var ya?
Bunun da kocası var.
Sen evde sana bakar bakıcı mı oluyor ya?
Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar.
Allah
Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmazsan yaşamak neye yarar? Sevgilim sen olmazsan yaşamak neye yarar? Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Bir gün beni unutup başkalarına bakma. Bir gün beni unutup başkalarına bakma. Birazcık sevgin varsa beni senden ayırma. Birazcık sevgin varsa beni sensiz bırakma. Her gün seni düşünürüm, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Her gün seni düşünürüm, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım.
Tülay Hanım, sorduğunuz soruya cevap vereyim. Ben verdim Tülay Hanım'ın sorduğu soruya bir cevap vermek
Hangi soruya?
Ha, yarım
istiyorum.
Evet.
kaldı, evet, ver ver.
Evlilik hayatı paylaşmaktır. Hayatı dolu dolu yaşamaktır. Biz bunun yoluna çıktık.
Evet. Yani evlilik cüzdanları, kağıt üzerine atan imzalar falan evraktır diyorsun onlar. Asıl gönül bağı ve şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz demişler ki ben olsam evlenirken yetişkin çocuğuma fikrini sorarım sormam anketi yapıyor arkadaşlar şu an Sana Değer resmi sayfasında.
Formalitedir onlar.
<clears throat> Sorarım, çocuğumun fikri benim için önemlidir diyenler yüzde yetmiş yedi, yüksek bir çoğunluk.
Evet.
Demiş ki evladımın fikrini sorarım. E bu yüzde yetmiş yedi evladın da yüzde yetmişi evlenme der. Söyleyeyim ben.
Şimdi e, Uğur Bey, zamanında biz hani ilk başta böyle kaçak göçek evlendiğimiz için kimsenin fikrini almamıştık doğrusu.
Evlenme der.
Ne o ailesinin izni almıştı ne ben çocukların iznini almıştım. Biz böyle saklı gizli yapmıştık o işi. O yüzden o zamanlardan biraz kırgındılar, kırgındılar.
İyi ki fikir almamışsınız.
Ama sonra uzun zaman sonra barıştık ettik ama şimdi öyle olsun istemiyorum bak. Öbür taraf aile de güzel rızalı.
Hı hı.
Bunlar da öyle olsun.
Kibarlık.
Böyle güzel bir şey yapalım istiyorum yani.
Siz o dönemde fikir alıp ve dinleseydiniz insanları, şimdi siz şu ana kadar hiç evlenmiş olabilir miydiniz?
Hayır asla.
Mümkün değil. Çünkü bak ne boyu boyuna, ne huyu huyuna, ne davul dengi de.
Ne o taraf ne bu taraf.
Ya hiç, ama ne, ya, ama ne şimdi ama ne güzel bir on beş sene geçirmişsiniz.
Ya pardon özür dilerim. Yani bir ucu şeyi bir ucu o tarafta.
Bak ne güzel yaşanmışlıklar olmuş.
Bazen işte dinlememek de bir kısmet aslında. Bazen dinlemek bir kısmet.
Evet, o zaman öyleymiş.
Yani
Kader güzel olsun.
Doğru vallahi, bak gördün mü?
Kader güzel olsun. Allah iyilerle karşılaştırsın.
Ya dinleseymişik o da ayrı. O üstelik var ya, o zamanlar bir de e, aramızda kalsın ha kimse.
aramızda kalsın söyle.
Bir nişanlıydı o zaman beni tanıdığımı biliyor musun?
Aa,
Aa, nişanı mı attı?
Tamam, bu kadar ileri, ileriye gitmeyelim istersen.
Tamam, ay pardon ağzım kaçtı ya.
Nişanlıyken aşık olmuş Ümran Hanım'a.
Ağzım kaçtı.
Hayır, aslında olay öyle değil.
e, duymamış olalım peki.
Ee, öyle değil.
Nasıl öyle değil?
Neyse boşver, anne kızar vallahi söylüyor.
Ee, ben nişanı bozmak üzereydim.
Heh.
O zamanda tanıştık.
Heh, mutlaka öyle de. Evet, bozmak üzere.
Hatta kendisine dedim gel ben nişan atmaya gidiyorum, sen de benimle gel dedim.
Ben dedim ben yanında mıydım dedim nişanlanırken, ben niye geleyim sanki nişan...
Aa, nişanı bozmaya seni de mi götürmeye kalktı?
Niş...
Olur mu canım öyle şey ya?
Yani esprisine, esprisine.
Evet, anladım. Peki, şimdi kızlar, e, anneniz tekrar eski eşiyle evleniyor. Yayına bağlanıyorlar mı? Bağlansınlar. Evleniyor tekrar. Yani dediğim gibi bakın anneniz hasta, gidip şimdi evde yatacak. Onun çorbasını verecek bir kişi yok evde.
Çalışıyorlar zaten, onlar gelemez.
Evde oğlunun çorbasını, ıslak mamasını verecek bir kişi yok kediciğin.
Yani
Ya işte.
Dolayısıyla insan insana asıl bu yaşta lazım.
partnerini düşünmüyor, Ümran'ı düşünüyor.
Ama ben ıslak... E, e,
Sen bana bir şey diyor musun? Evde gidip çorban var mı diyor musun?
Ha! Evet! Diyor musun Uğur Bey? Diyor musun?
Ümran'ın zaten var.
He? Bir çorba da olsa iyi olurdu Uğur Bey.
çok.
Ablam sağ olsun. Vallahi difrizim kelle paça dolu. Ablam sağ olsun. Var bizde tokatlar çalışkan. Difriz dolu.
Neyse ya yeter, şöyle güzel bir şarkı
Çok güzel.
Ha, çal be.
dinleyelim ya.
Şimdi bir dakika çalma.
Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın.
Allah!
Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Anmasınlar adını, bensiz anan dudaklar. Sana benim gözümle bakan gözler kör olsun. Anmasınlar adını, bensiz anan dudaklar. Sana benim gözümle bakan gözler kör olsun. Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun.
Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Düşmanımdır seni kim bulursa cana yakın. Annen bile okşasa benim bağrım taş olur. Anmasınlar adını, bensiz anan dudaklar. Sana benim gözümle bakan gözler kör olsun. Bakan gözler kör olsun. Bakan gözler kör olsun.
Olsun be.
Şey mi? Sosyal
Olsun mu?
Olsun, olsun,
Olsun mu?
sosyal mi?
olsun tabii.
Sosyal medyadan mı?
Her yerden be.
Sen de
Genel.
Her yerden.
kıskançsın ha Ümran.
Ama ben, ama o daha fena kıskanç.
Aa, ama senle beraber.
Bakan gözler kör olsun diye bağırıyor Ümran Hanım.
Aa, o akrep o.
Ama kaç sene geçmiş bak onun üzerine gelip seni buluyorsa artık kıskanılmaz o adam. O adam sadık bir adam artık.
Daha çok kıskanç. Oo, ben
Ya.
Evlensinler, çok yakışıyorlar.
neler çektim. Aa, neler çektim neler.
Hala öyle mi?
Aa, bir anlatsam buradan.
Tamam, tamam.
<laughs> Allah'ım neler neler.
Tamam.
Yani <laughs> şey demişti ya, odaya kilitlemediği kaldı derler ya öyle.
Özel mi görüşmek istiyor?
Aa.
Aa, Ümran Hanım.
Ya.
Ne dediniz? Ben...
Odaya kilitlemediği kaldı beni dedi.
Bir odaya kilitlemediği kalmıştı zamanında o
Ee, kıskançlık sizde de var.
Onun
zamanlar tabii.
Şimdi yayına bağlanmıyor mu peki?
yaşla ilgisi yok arkadaşlar vallahi.
Yayına bağlanmıyor. Dışarıda telefon özel görüşmek istiyormuş kızın sizinle.
Kız gelmiş.
Kim?
Görüşmek istiyormuş sizi. Senin kızın.
Telefonu telefonda.
Aa, gelsin gelsin.
Buraya gelmiyor. Dışarıda görüşelim diyor.
Tamam. Biz hazırız.
Ekrana çıkmak istemiyor.
Sen hazır mısın?
Aynen. Buyurun bak Aydoğan Bey bekliyor sizi.
Ben doğuştan hazırım.
Tamam, görüşsünler.
Buyurun.
Tamam.